Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Yine. Bugün umarım güzel oynarız. Yani, geçenki videoda güzel oynamıştık. İnşallah şimdi de güzel oynarız diyorum. Yani güzel oynarız tabi de. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben bir dakika bir şey bakıyorum da onda aklıma bir şey oldu, ona bakacağım. Böyle adam bir şeyler oluyor oğlum. Boğa popülerliği geliyor. İşte böyle hadi ya. Olabildiğimden şuna kaç tane alabilirim? 10. Al. Yani kafasına göre alıyor. 2000 tane var. Şu anda bütün paraya bastım hadi. Zaten çok önemli bir şey değil benim için bu. Öylesine alıyorum. Ona da bir şey yoktur değil mi? Adam sonra bir bakıyor böyle alıyor her şeyde. Buraya bir bakıyor. Hayır, seviye mi? Servis olur mu? Ha. Hazineye bakıyor, fulleniyor işte bak. Burası fulleniyor. Şu ödüller fulleniyor. Denemiyoruz ve 25'te kalmış, evet. O yüzden hayır denemiyoruz. Neyse o zaman diğer kulemize geçelim. Burada şimdi sana kaç dakika? 42 dakika kalmış. Çok güzel. Bekleyelim. Şu an hemen geliyorum. Evet arkadaşlar başladık. Evet başladık. <laughs> Hemen geldiği için sıkıntı yok. Şöyle yani bu kostüm çok güzel ya bana göre. Aga bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara lütfen yazın. Ben bunu bir kapı diyorum. Buzdan ejderhasının donmuş hali diyor. Bazıları da <laughs> şöyle konuşalım sinir bazıları da dedim. Abi ana yani aha.
Ölsem de yanılmıyorum. Herifi yumrukta alamam. Aa. Bari başka şeye düştük ya. Hı, güzel bir yer atlayalım. Sinagaya. Sukula atlayayım. Volok atlayalım. <laughs> Ya yaşanı. Bir tane bir tane. Şu Tokilerde. Toki'lerde. Adamlar bir de gördük. Adam Tokiler attığında ama Sukula yani. Yaşını yazısını silmiş. Buralar Tokiler sanıyor herkes. Adam Tokiler atıyor sanıyor ve burada botları alıyor, sanki adamlar gerçekmiş gibi kendi canını azaltıyor. Ki zaten burası Toki. Yani bunlar Tokiler. Bu da Toki. Ya burası ikinci Tokiler anlamına geldi. Ya Tokiler gerçek hayatta da var yani. Türkiye'de olmak üzere gerçek. Amerika'nın da var. Amerika'da gerçi bu kadar şey yoktur da yani müstakil ev genellikle, çünkü bayağı büyük olduğu için Amerika. Gerçekten Osman daha büyük. Abi hiç ya aşağıya lootlamakla uğraşmayacağım demek istemiyorum ama. Abi bak, yarım tutamakla şu Duckbilly şeye çok benziyor ya. İnşallah. Gerçi Pochinki'de falan ben bir kere çıkartmıştım da videosu yok. Abi Tokiler de güzelmiş ama ya. Hiç yalan yok yani. Tokiler de güzel. Ev bakımından çok iyi. Ev bakımından güzel. Mesela bu kilise de yıkık bir kilise. Yani PUBG'nin yapılma tarihiyle bir savaşı andırdığı söyleniyor arkadaşlar. Bunu yapan herhalde Pakistan ama tabii Pakistan olması imkansız. Tabii oyun sanırım Hindistan yapımı bir oyundu hatırladığım kadarıyla. Hindistan'da kilise var diye hatırlıyorum. Çünkü orada tek ineğe takmıyorlardı. İneğe takmıyorlar.
Ama zaten Hristiyanlık da onlarda yaygın popülerlik. Tabi Hindistan'da Müslümanlar çok az var. O yüzden ama Hindistanlar bu oyunu yapıp geliştiriyor ve ya bana ne PUBG. Ama PUBG'nin sanırım, bak sanırım diyorum arkadaşlar yani sanırım yapılıp şey satıldı. Pakistanlılara satıldı. Çünkü ilk modda hiç çok yoktu yani. İlk mod diye bir şey yoktu. Sezon 1, sezon 2, sezon 3 diye ilerliyordu eskiden. Sezon 3'ten sonra modlar gelmeye başladı. Neden? Çünkü çok sıkıcı oldu. Sürekli aynı PUBG oynuyordun. Zaten sıkıcıydı düşünüyorsun. Yani PUBG eskiden mesela M416 8x takma gibi şeyler var. O zaman mesela sniper yoktu. Yani AVM, AMR falan yoktu o zaman. Yani AVM güç ihtimal sanırım vardı. Mesela biz VSS, mesela VSS şu an çok alınmayan bir silah değil mi? VSS. İşte o zamanlar bu sniper gibi çok nadir yani şu anda. Mesela droplardan eski, şu anda AVM çıkıyor ama eskiden yani şey çıkıyordu. 8x çıkıyordu. 8x'de M24 çıkıyordu arkadaşlar. Evet, düşünün yani. PUBG'nin tarihi bu kadar eskiye dayanıyor. Sanırım bir savaş yani ülkede olan bir savaş yüzünden bu oyunu biri yapıyor. Ve bütün dünya duyuruyor. Ve sonuç oyun çok popüler oluyor. Çünkü oyun ama Free Fire'da tabi şimdi Free Fire konusuna gelelim. Bu arada bu video arkada benim oynayışım. Bu eski video değil. Ben 2-3 gün önce çektim. Şimdi arka planda yayınlıyorum. Yani öyle aman aman bir şey değil. Şaka yaptım burada. Arkada şu anda ben oynuyorum da konuşuyorum şu anda. Adamlar. Free Fire'da PUBG'den bana göre bayağı bir çalıntı yani. Free Fire sevenler de var, sevmeyenler de var. Bana göre zevk meselesi aga yani. Ya şimdi ben bir şey diyemem çünkü Free Fire hayatımda oynadım ama bizim bir tane komşum vardı. Adını vermeyeyim şimdi, adı şey olsun.
Adı tabi adı E ile başlıyor, E ile bitiyordu. Hepimiz tahmin etmişsiniz. İşte buna ise E koyalım adını. İşte E sürekli şey yapıyordu yani. Free Fire'ın PUBG Hristiyan şeyleri var. Mesela PUBG'de sürekli şu şey yani. Şeylerin sembolü. Neydi o? Şeyin sembolü var. Ama bu yalanmış arkadaşlar. Evet, ciddi diyorum, bu yalan bir bilgi. Sırf PUBG Free Fire oynayanlar PUBG düşürmek amacıyla yapıyor bunu arkadaşlar. PUBG düşürecekler, kendilerini kral yapacaklar. Kral gibi yani oyunlarının en çok onların oynanmasını istediler. Ama Free Fire PUBG'de 2 yıl sonra, yani 2020 yılında çıktı. Yani PUBG 2018 çıkıyor bir oyun. Tabi tam yalan söylemiş olmayayım ama 2018'de PUBG çıktı ama Free Fire'ın çıkma zaman tam bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana göre sanırım 2000'lerde çıktığını hatırlıyorum ama 2000 ne ya? Tam emin değilim bu konuda. Yani Free Fire belki önce çıktı. Belki ilk önce PUBG daha sonlarda çıktı. Ama PUBG 2018 yapımı bir oyun veya 2019 veya 2018 veya 2017'de çıkmış bir oyun. Yani bu 3 yıldan birinde çıktığını biliyorum. Ama yani mesela ben bir tane video gördüm. Buraya gösteriyorlar. Ve burada bir şey var diyorlar. Tabii şu iki göz, şurası da bir ağız yüze benziyor da. Benim tasvirimde siz bilirsiniz diyorum. Ya PUBG oynamak da şimdi bu maskara mesela çok eski ya. 2000 maskara yani güzel bir silah bana göre ama maskara güzel bir kostüm. Ya almayan bir pişman diyebilirim, <laughs> kendimde de yoktur. <laughs> Oha. Lan yani PUBG Mobile aslında PUBG Mobile değildi eskiden. PUBG Free Fire. Bir aklından bir oyun şu. Allah şuna. Alacak şimdi bunu. Oha. Oğlum mermi de bir şey bakıyor.
Ya şimdi bayağı bir konu konuşacağımız için bu konulardan biri. Tabi bu konuları ben kafamdan sallamıyorum. Yani ben konuşuyoruz öyle yani. Yani canlı yayında işte atıyorum şey gibi konuşuyoruz. Canlı yayında konuşuyormuş işte. Mesela şimdi PUBG Mobile çok global bir oyun. Ama Free Fire'a gelince Free Fire'ın yani crack'in bile Free Fire'ın tamamı yani. Tek PUBG'de çok az tabi içinde ne varsa var. Yani bütün modları indirin PUBG'de bana kalırsa. Bana kalırsa bütün modları indirin. Allah. Mesela PUBG Mobile'da eskiye dayanır. Çok güzel bir oyun deneyimi sunar. Bana göre PUBG Mobile'da bana göre çok iyi bir oyun. Arkadaşlar burada 32 bir dakika. Arkadaşlar şu anda ayarları Aa, flash bombası almasın ya. Şöyle devam edelim. Ya şuna Polonya alan dışı kalacak. Ben bir iki şey not aldım bu arada arkadaşlar. Bunlar konuşmamı istediğim şeyler ya. Sizin istediğiniz şeyler değil ama bana göre öyle konuşuyoruz. Şimdi size bir soru soracağım. Soru cevap çekmemi ister miydiniz? Yani isterseniz böyle bir güzel bir soru cevap çekeriz. Hatta mükemmel bir soru cevap çekerim sizin için. Benim için hayatta en kolay olan şeylerden biri. Tabi istediğiniz şeyi isteyebilirsiniz. Mesela gidip şaka videoları çekebilirim. Yani PUBG Mobile kanalımı yani şu an PUBG Mobile çekmek mantıklı yani. Popüler oyunları. Mesela farklı oyun denememi isterseniz onlara da girerim. Benim için bir şey değişmeyecek tabii ki de. Ben sırf siz istediğiniz diye atarım. Bunu diyeyim. Sizin istemeniz benim için şu an en önemli olan şeylerden biridir. Bunu diyeyim arkadaşlarım. Bu arada hepinize şu anda 14 takipçi oldum. Çok bunun için çok teşekkür ederim. Allah'ın içine bir gitmeyelim. 4 numara yardım ki diyelim.
Tamam. Bu arada soru cevap çekersin bana göre çok iyi olur. Çünkü kendim hakkında size bilgi vermeyi çok isterim. Arkadaşlar. Ya şu an nasıl aldıklarından konuşuyorum. Soru cevap, farklı videolar. Mesela dışarıda çekeceğim video çok olmaz. Yani telefonda çektiğim videolar da onları da yeni. Short çekebilirim. Short. Ha, short çekmek benim için çok iyi olur. Mesela dışarıda gideriz böyle. Anladınız mı? Alem yaparız. Tabii bunlar ara şaka yapıyorum. Ama eğer istenirse benim yapmayacağım bir şey yok. Ve eğer böyle güzel daha yeni içerik, hangi içerik isterseniz atacağım demiş olayım. Atıyorum. Güzel. İçerik atın siz, ben onu yaparım. Mesela PUBG Mobile'a gir, Free Fire'daki <laughs> ya Free Fire en nefret ettiğim oyun mu diyebilirsiniz.
Mesela sessiz böyle şarkılı ve PUBG deli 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 olduğunu çekmiştim bir kere. Yani yüzümü bilmiyorum. Siz nasıl isterseniz ben onu çekerim. Mesela isterseniz eskisi gibi böyle edit yapıp atabilirim. Siz nasıl isterseniz bana atın yani. Yorumu yazmanızı çok isterim. Dur bakayım. Ha, sıkmayacağım. Durduralım. Çünkü kaynaştı.
Mesela istersen yani şu an çok konuşmadan ben de farkındayım. Ya odaklanmaya çalışıyorum da. Burada şu dağ. Anladım. 10 kişi kaldı. Hay ben böyle canım da varmış. Ben onu vurdum, o da beni vurdu. Neyse arkadaşlar, benden de bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutluluklar kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. PUBG Mobile oynayın. Ve bu arada istek atabilirsiniz. Yine bir şey demem. Ama 6-7 kişi ancak kabul ederim. Neyse o zaman hoşça kalın, mutluluklarla kalın.